Tekno Online'dan herkese merhaba. Ben Ece. Bugün niye buradayız? İşte tam olarak şu yüzden. Kocaman bir Godox poşetim var yanımda. Çok ışırdıyor biliyorum şu an muhtemelen. Yeni ışıklarımız var. Bakalım Godox'tan bize ne gelmiş? Aslında Godox değil. Bu Zeniko diye bir marka. Godox'un alt markası. Daha böyle influencerlara ve mobil içerik üreticilerine uygun olarak tasarlanmış bazı ürünler gönderdiler bize. Önce hepsini bir masaya çıkaralım. Evet, poşetten kurtulalım. Beni en çok heyecanlandıran şey şunlar. Şimdi bunlar ne? Bunlar ışık. Biraz çorap kutusuna benziyor. Böyle çoraplar satılıyor internette ama bu ışığın özelliği tansiyon aleti çıkıyormuş. Şaka şaka. Katlanabiliyor ve şişirilebiliyor olması. Ben biraz kurcikledim siz yokken de. Şöyle bir şey. Açık kolluk gibi bir şey bu. İçinde ledler var. Bunu böyle kullanmıyorsunuz tabii. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? <laughs> Hemen gösteriyorum. Burada bir şişirme pompası var. Yanında gelen bunu buraya takıyorum. Gerçekten tansiyon aletine benzemiyor mu? Tabii biraz uğraştırıcı olabilir. Evet. Ve çıkardım ama ne yapıyor? Sönmüyor. Hemen kapatabiliyorum. Adamlar yapıyor ya. Bu <laughs> çiğ köfteyi bir kenara bırakırsak. Şimdi bu arkadaşımızın iki boyu var. Yanlış bilmiyorsam bize iki boyunu birden gönderdiler. Bu uzun olan, bir de bunun kısa olanı var. Ona da bakacağım birazdan. Bu arkadaşım U S B ile çalışıyor. İsterseniz Fizan'a gidin. Böyle rulocuk yapıp bir yere sıkıştırabilirsiniz. Ve ledler de zarar görmüyor zaten. Ona göre tasarlamışlar. Işığı gerçekten çok güzel ve çok yeterli. Sadece ayarlarını göremiyorsunuz. İşte kaç Kelvin'de vesaire. Ama taşınabilir olmasının yanı sıra bu bir dezavantaj mı? Bence değil. Hazır mıyız? Neden böyle yapıyorsun? Neden? Seni o kadar övdüm. Aa. Anam buna neler oluyor? Bunu çözeceğim. Beni bekleyin. Sakiniz. Her şey yolunda. Hiçbir şey bozmadık. Bize gelişi bu. Süper hızlı şarj aleti kafasıyla deneyeceğim. Demek ki neymiş? Seyahatlerde yanınıza böyle küçük kafalar değil, daha güçlü kafalarla gitmeniz gerekiyormuş bunları alırken. Haydi bismillah. Ya ben bu işi biliyor muyum ya? Neyim ya ben?
Baran on dört yaşında. Arkadaşları ona Einstein diyor.
Şöyle bir paneli var kabloya bağlı. Açma kapama tuşu. Açtığınızda rengini sarıdan beyaza doğru tonlarla değiştirebiliyorsunuz ya da parlaklığını arttırıp kısabiliyorsunuz. Bir de ne? Şimdi ben bunu götürdüm. Nereme koyacağım? Nasıl koyacağım? Hiç böyle dertleriniz yok. Niye biliyor musunuz? Çünkü bunun şuralarında mıknatıslar var. Yani herhangi bir metal yüzeye yapıştırabiliyorsunuz. Bunu hemen size göstereceğim. Ya üst taraf tabii bombeli kaldığı için gayet bakınız ayağı bu şekilde tutturabiliyoruz. Şimdi ne yapıyoruz? Bunu diğerinde açıyorum, kuruyorum. Bütün ışıkları kapatıyoruz. Bir de ikisini birlikte öyle deniyoruz. Annem. Tipe bak.
A few moments later.
Şu anda hepsi sonda. Sadece ışık tonları birbirine tutmuyor anladığım kadarıyla. Çünkü birini ayarlamadım. Ama bence gayet yeterli ya. Tansiyon <laughs> aleti ürünleri de cabası. Bunlarla başka bir şey de şişirebilirsiniz diye tahmin ediyorum. Muhtemelen yani şişme yatak olsun, kamp olsun. Aa, kampta da kullanılır bunlar. Çok mantıklı. Kamp ışığı olarak da kullanılabilir. Üç farklı... Evet. Dezavantajlarına gelecektim. Daha vardı. Ama şu anda gelmek durumundayım. Neden mi? Evet, şu anki durumumuz bu. Çünkü neden? Şurada gördüğünüz metal ayağı arkadaki mıknatısların gücü yetmiyor. kırk santimlik olan daha kısa olduğu için muhtemelen daha rahat tutunabiliyor. Arkasındaki mıknatısların aralıkları çok daha sık yapılabilirmiş. Yani iki mıknatıs maalesef havada dolu olsa bu arkadaş da seksen santimlik olan da pek bir işe yaramadı gibi duruyor. Sözlerimi geri alamam. Yazdığımı <laughs> baştan yazamam. Bir daha geri dönemem. Stüdyomuzun ışık ayaklarının metal alaşımı mıknatısı kendine çekecek kadar çekici değilmiş. <laughs> Metal bir masa ayağında denediğimizde şak diye yapıştı. Teşekkürler Zeniko. Evet, demek ki neymiş? Sorun mıknatıslarda değil, bizdeymiş. Ama ne yapmış Zeniko? Şöyle garip şeyler eklemiş arkaya. Muhtemelen bunları metal yüzey bulamadığınız yerlerde herhangi bir kancaya olur, ağaç dalına olur ya da yanınızda karabina varsa karabinayla bir yere asabilmeniz adına yaptıklarını düşünüyorum ben. Öyleyse yorumlara Zeniko yazsın bakalım ne için yapmış. Gelelim söndürme kısmına. Söndürmesi çok basit. Aşırı keyif aldım. Hazırsanız. otuz saat şişirmeden sonra bir düğmeyle bu şekilde söndürüyorum. Kapatıyorum. Dolma sarar gibi. İtina ile sardığım zaman ne oluyor? Çantama atıp istediğim yere gidebiliyorum. Pratik, kullanışlı, kolay bir çözüm dış çekimler için ya da işte seyahatler için. Yanınızda bu tarz bir şey de taşıyabilirsiniz. Buna da şimdi geleceğim. Bu da tatlı bir ürün bence. Bu arkadaşı da söndürüp diğer ışıklarımıza geçiyorum. Evet, gelelim sıradaki minik ışıklarımıza. Zenikocuğumun V S beş R. Hop hop hop. Minnoş mu minnoş bir ışığım var elimde. Avucumun içisi kadar. Bu minik bir softbox. Aynı zamanda koruyucu kılıf da gibi plastik materyal. Ama ben önce bunu bir çıkaracağım. Çünkü neden olmasın. Bu ışığımız gördüğünüz üzere ayaklı bir ışık. Gayet minik, kompakt. Hemen bakıyorum. Burada bir Type-C giriş yeri var. Üzerinde dört adet tuş, bir adet minik panel. Burada bir muhtemelen tripod bağlantısı yeri var aparat için. Aparat yanında gelmiş mi? U S B kablo. Evet, aparat.
Şaka yapıyorsun. Şunlara bakar mısınız? Stickerlarla birlikte gönderiyorlar. Bu stickerları bunun arkasına yapıştırıyoruz ve kişiselleştirebiliyorsunuz. Çok tatlılar. Kutu içeriğimizi de görmüş olduk böylece. Tabii ki bir kullanma kılavuzu yalnızca İngilizceniz varsa anlayabiliyorsunuz. Çünkü hala bir Türkçe kullanım kılavuzu yapmadılar.
Ama bilmiyoruz İngilizce. Türkçe ne diyor bilemem. Allah bilir.
Canım stickerlarımı şimdilik kaldırıyorum. Aparatı da geri koyuyorum. Şimdi gelelim en sinir olduğum şeye. Bu bir Type-C U S B kablo. Ürünün yanında geldi. Bu ne? Bu ne yani? Ne, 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 neden? Değerli teknoloji ürünleri üreten firmalara sesleniyorum buradan. Arkadaşlar bir şey soracağım ya. Bu ne? Ben bunu nerede kullanacağım? Tamam, hepimizin kablosu var. Yüzlerce kablo kullanıyoruz günlük hayatımızda. Ama yani oldu ki kablomu unuttum. Ya da ben şimdi bu ürünü burada inceliyorum değil mi? Ben bunu yere prize taksam, bunu masanın üstünde nasıl inceleyeceğim ya? Nasıl ya? Neden yani? Kompakt ürün ama bütçeye uygun olsun diye de şundan kısamazsın ya.
Gerçekten söylüyorum, delirttiniz beni, tebrik ederim.
Pardon. Bu konuda biraz sinirleniyorum. Yalnız olduğumu da düşünmüyorum bu konuda. Geri dönecek olacak. Şimdi ürünümüzün şarjı vardır. Ha, R G B açıldı direkt. Bence biz bunu incelerken softbox kullanalım. Yoksa siz de ben de kör olacağız. Okey. Buradan M tuşuna basınca mod değiştiriyor. Ah! Modları var. S O S, ambulans, itfaiye, polis arabası, aa, havai fişek, kamp ateşi, mum ışığı, televizyon ışığı. Bu ne anlama geliyor onu bilmiyorum. Şu an yüzde yüzde. İnanılmaz güçlü bir ışık veriyor. Muhtemelen dışındaki plastiği çıkardığımızda kör olma garantili. Bu arada bunun arkası manyetik. Yani diyor ki herhangi bir yüzeye yapıştırıp kullanabilirsin. Bunu deneyelim. Hehe. Vii, tutuyorum şu an. Hadi tamam, daha deminki üründe ben yanıldım. Da hoşça kalın, gidiyorum yine. Aa, arkasında iz yaptı. Çok tatsız. İnanılmaz tatsız, görüyor musunuz çizilmeyi? Yok. Aa, hiç sağlam değil. İnanılmaz çiziliyor arka yüzeyi. Ha bu arada belki stickerları da arka yüzeyinin çizildiği belli olmasın diye de yollamış olabilirler. O da ayrı bir mevzu. Ama şu ayak, keşke bu ayağı böyle sabitleyecek bir mekanizması olsa. Bunu mesela hadi böyle kullandın, okey, ya da bir yere taktın, olabilir. Ben bunu biraz daha dik kullanmak istesem şöyle mesela koysam. Buradan düğmeye basmak istediğimde zort.
Mümkünatı yok çünkü kayıyor. Kayıyor Zeniko ama ışık gücü olarak mükemmel, yüksek, yeterli ve aşırı küçük. Ben bunu çok sevdim. Godox'un M bir olması lazım. Taşınabilir bir ışığı var. Onun boyutu da yaklaşık şu kadar olması gerekiyor. Öyle hatırlıyorum. Bu ona oranla daha küçük. Işık gücü yeterli. R G B'si var. Bluetooth'u var. Ayağı var. İstersen kameranın üstüne bağlayabiliyorsun. Sadece şu magnet olmamış. No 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 no. Ayrıca ne yaptım? Ayakta denemedim. Biz o hatayı bir kere yaparız. Şişme ışıklarda denediğimiz masada denedim. Gördünüz. Kayıyor. Aynı zaman gibi. Akıp gidiyor, tutamıyoruz. Bundan bir tane daha var elimizde. Şu arkadaş. Bu da V S beş B. Bu V S beş R. Şimdi B ile R'ın farkı ne? İlk defa sizinle açtığım için böyle daha doğal olduğunu düşünüyorum. Aynı şekilde bir koruma kabıyla geliyor. Üzerinde bir paneli yok. Sadece üç adet L E D ışık göstergesi var. Muhtemelen kutu içeriği de aynı. Yine bir işe yaramayan kısa bir U S B kablo ve aynı aparatla buna da sahip oluyorsunuz. Hmm. Bunda R G B yok anladığım kadarıyla. Beyaz ve sarı olarak kullanabiliyorsunuz ama gerçekten çok güçlü bir ışık. Beyaz ve sarı ledleri kademeli olarak ayarlayabiliyorsunuz. Bunun tek problemi şu soft, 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 soft box görevi gören minik arkadaşımız olmazsa eğer şu ledler gözüküyor. Yani bunu kamera önünde kullanamazsın. Direkt olarak da kendi yüzüne vurdurursan muhtemelen kör olursun. Baştan söyleyeyim, ben uyarımı yapayım. Sorumluluk kabul etmiyorum. Bunun da ayağı var. Bunun da mıknatıslı olduğunu söylemişler ama zaten bir öncekiyle mıknatısının hiçbir farkı olduğunu düşünmüyorum. Bunu da çizmeye gerek yok. Ama tipi de çok sevimli, ışığı da güzel. Üstelik Bluetooth bağlantısı da var. Belki Bluetooth ağ geçidine de bağlayıp aynı şekilde evde kullandığınız başka ışığınız varsa onlarla da senkronize edebilirsiniz. Bunu denemek lazım. Bu sadece bir teori. Bunu da hatırlatmış olayım. Sonra yok efendim ya öyle dedim böyle dedim olmuyor demeyin bana. Şimdi geldik Zeniko'nun son ürününe. Şurada bir flaşım daha var. Bu direkt olarak kameranın üstüne takmak için tasarlanmış bir flash. V C üç B. Ürünümüz bu. Bu direkt olarak diğerleri gibi aparatıyla gelmek yerine kendinden aparatıyla geliyor. İnanılmaz tatlı bir tasarımı var. Şeye benziyor. Eski klasik arabaların böyle yuvarlak farları var ya, ön farları, onlara benziyor. Bir yandan da şöyle tutarsan tabii baktığında şu olmasa motosiklet kaskına benzer bir tasarıma sahip. Buradan yükseltmesini yapabiliyorsunuz kameranıza göre. Açma kapama düğmesi açtım. Şarj girişi Type-C ile şarj oluyor. Işık ayarı. üç adet L E D göstergesi var yine. Modunu değiştirdiğiniz. Onun dışında kutuda ne var? Bakalım. Yine kablocuk.
Şaka yapıyorsun. Bu ışığımızın özelliği yanında gelen renk filtreleri. Gördüğünüz gibi şu diffuser zaten. Bunlar da renk filtrelerimiz. Ha, ama bunu nasıl takıyoruz? Şöyle. Diffuser'ın arkasında metal bir çerçeve var. Bunda da var. Etrafından belli oluyor. Bu şekilde çıkardığınızda içerideki L E D light'ımızın çevresine şuraya üç adet magnet koymuşlar. Diffuser'ı takıyorsun. Ya da renk filtresi. Kırmızı. Filtreyi koydum. Açtım. Kısabiliyorum. Ya çok tatlış. Eğer böyle bir şeye ihtiyacınız varsa bu da gayet makul bir fiyata sahip kendi skalasındaki diğer ürünlere oranla. Üstelik retro tasarımı ve yanında gelen renk filtreleri de işin cabası oluyor. Evet, çok minnoş ve güzel ve kaliteli ürünlerle dolu bir videonun daha sonuna geldik. Buradan da Zeniko'ya ve Fujifilm'e çok teşekkür ediyoruz bize bu ürünleri gönderdiği için. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.